Kendi türünde en büyük 3. barajı olan Yusufeli Barajı'na kadın eli değiyor. 30 kadın mühendis çalışıyor. 11'i benim yanımda, iki değerli konuğum var. Ben hemen onları tanımak istiyorum. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Nihan Akkaya, endüstri mühendisi ve inşaat mühendisiyim. Yaklaşık 2,5 yıldır bu projede teknik ofiste inşaat mühendisi olarak görev alıyorum. Bu projedeki serüvenim Türkiye'nin Mühendis Kızları Projesi'yle başladı. Biraz Türkiye'nin Mühendis Kızları Projesi'nden bahsedecek olursam, proje kapsamında Türkiye'deki kadın mühendislerin istihdamını sağlamak, artırmak ve devamlılığını sağlamayı amaçlıyor. Ayrıca mühendis adaylarına da burs ve çeşitli eğitim imkanlarını da beraberinde sağlıyor. Ben de bu projeden mezun oldum ve sonrasında burada işe başladım. Bu sebeple ayrıca gururlu ve mutluyum. Barajın teknik özelliklerinden bahsedecek olursam 275 metre yüksekliği ve 4000 metreküp beton kübajıyla çift eğrilikli ince beton kemer kategorisinde dünyanın 3. Türkiye'nin en yüksek barajı olacak Yusufeli Barajı. Günlük ortalama 7000 metreküp beton dökümü sağlanıyor. Dünya üzerinde yer alan diğer barajları düşündüğümüzde bu rekor sayılacak bir rakam. Baraj sahasında yer alan beton santrallerinde ön soğutma, art soğutma ve ısıtma tesislerimiz mevcut. Bu tesislerle mevsim koşullarından, hava değişikliklerinden, iklim şartlarından etkilenmeksizin 7/24 kesintisiz olarak beton üretimi sağlanabiliyor. Üretilen beton 3 hattan oluşan kablolu vinç sistemi gördüğünüz üzere ve beton konveyör hattı ile üretilen beton baraj gövdesine ulaştırılıyor. Ayrıca enerji yapılarımız yer altında gömülü olarak planlanan santral binasında kurulu 3 üniteden oluşuyor ve 558 megawatt kurulu güce sahip. Aynı zamanda diğer enerji yapılarında da hidromekanik ve elektromekanik faaliyetler eş zamanlı olarak yürütülerek çalışmalar kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Şu an 217 metre yüksekliğe ulaşmış olan Yusufeli Barajı %80 olarak tamamlanmış durumda ve ülke ekonomisine yıllık 1,5 milyar lira katkı sağlayacak. Ben de bu projenin, bu muazzam projenin parçası olmaktan onur ve gurur duyuyorum.
Teşekkürler. Sizi de tanıyabilir miyiz hemen?
Merhabalar, ben Gamze Düzün. İnşaat mühendisi olarak çalışıyorum. 3 yıldır meslekteyim. 1 yıldır da Yusufeli Barajı ve Relokasyon Yolları projesinde çalışmaktayım. Bizim çalışmalarımızda Yusufeli Barajı Gölü'nün altında kalacak olan mevcut yolların relokasyon imalatı. Toplam güzergah uzunluğu 69 kilometre olan bu yolun 55 kilometresi tünel, 12 kilometresi açık kazı ve çeşitli boy ve ebatlarda sanat yapıları ve köprüler yer almakta. Şu anda açık tünel desteklemelerinin %99 seviyelerinde, aynı zamanda tünel kazı desteklemesiyle eş zamanlı olarak tünel kaplama betonları ve sanat yapıları imalatları devam etmekte. Tünel kaplama betonlarında da %60 seviyesinde çalışmalar devam ediyor. Aynı zamanda yeni yollarımız Yusufeli, Artvin, Yusufeli Erzurum ve İspire güzergahları şeklinde. Ayrıca ben Limak İnşaat'ın başlatmış olduğu Türkiye'nin Mühendis Kızları Projesi'ne de değinmek istiyorum. Nihan Hanım ve ben de Türkiye'nin Mühendis Kızları Projesi'yle üniversite döneminde tanıştık. Bu projede kadın istihdamını sağlamak, şantiyelerde ve diğer mühendislik alanlarında kadınların lise ve üniversitede tercih etmesini, bu alana yönelmesini sağlamak için destekler sunulmakta. Bu destekler burs, çeşitli sosyal mühendislik eğitimleri, mentor desteği ve mühendislik alanında daha fazla donanıma sahip olmak için aldığımız eğitimler. Aynı zamanda okul sürecimizde aldığımız staj imkanı, işe başlama sürecinde projeden çeşitli destekler aldık. Biz de kadınların daha büyük projelerde yer alması için daha iyi yerlerde ve yönetim gibi çeşitli mercilerde yer alabilmesi için, karar verici yerlerde yer alabilmesi için elimizden geleni en iyi şekilde yapmaya ve kadınlarla ilgili olan mühendislik mesleğindeki ön yargıları kırmak için kadın mühendis arkadaşlarımızla ve diğer arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Siz daha çok işin yol kısmıyla ilgileniyorsunuz. Tabii çeşitli görevler alan birçok kadın var. Burada 30 kadın görev yapıyor.
Evet, şu anda hem Yusufeli Barajı ve Relokasyon Yolları Projesi'nde 30 kadın mühendis yer almakta. Bunlarla birlikte bir şeyleri, arkadaşlarımızla birlikte bir şeyleri başarabilmenin ve kadınlarla ilgili ön yargıları kırmanın başarısı ve gururu içerisindeyiz. Şu an dünyanın 3. yüksek barajlarından biri olan bu barajda yer almak hepimiz için ayrıca gurur verici. Umarım daha dünyaca daha büyük projelerde yer alıp kadınların neler yapabileceğini hep beraber kanıtlarız diye umut ediyorum.
Hedefiniz nedir peki? Elbet bu baraj bitecek, tamamlanacak. Sonrasında neler düşünüyorsunuz?
Sonrasında tabii şu an projeler bununla sınırlı değil. Daha yeni, daha büyük, daha büyük mega projelerde yer almak istiyoruz. Zaten hani şu anda ülkemizde de işte 3. Havalimanı olsun, Yusufeli Barajı olsun projeler devam etmekte. Bir önceki projem Kuzey Marmara Otoyolu'ydu. Şu anda Yusufeli Barajı. Daha sonrasında da uluslararası büyük çaplı projelerde yer alarak başarılı ve daha iyi mercilerde yer almayı hedefliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, 30 kadın mühendis bu noktada görev yapıyor. Tabii bir yandan da demin ekranlarınıza getirdi kameraman arkadaşım. Yusufeli Barajı'ndaki inşaat çalışmaları da devam ediyor. 3 milyon metreküplük betonun dökümü geçtiğimiz haftalarda törenle gerçekleşmişti. Bu anlamda da çalışmalar da sürüyor. Kadın mühendisler de gururla görevlerini yapıyor diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.